Kuralsız Mutfak'tan selamlar. Bugün mini cupcake'ler yapalım birlikte. Küçük bir çay bardağı un, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 tatlı kaşığı dolusu mayonez, 1 yemek kaşığı yumurta sarısı için, 1,5 yemek kaşığı da yumurta beyazı için toz şeker, 1 çimdik tuz, yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, yarım çay kaşığı da karbonat kullandım. Yumurtanın beyazını ve sarısını ayıralım. Şekeri katalım. Biraz çırptıktan sonra karbonatı da yumurta beyazına katacağız. Video çok hızlı olduğu için o kısmı çok belli olmamış, onu unutmayalım. Karbonatı yumurta beyazıyla çırpacağız. Bu esnada katmıştım. Şekeri kattım yumurta sarısının üzerine. Biraz çırpıyorum. Sütü ve mayonezi katacağım yumurta sarısına. Sonra kuruları karıştırıp eleyeceğim. Vanilyayı, kabartma tozunu, bir çimdik tuzu unun üzerine katacağım. Eleyeceğim onu. Öyle kullanacağım. Köpürene kadar çırpıyoruz harcımızı. Kabartma tozunu kattım. Vanilyayı da kattım. Bir çimdik de tuz. Evet, onu da kattım içine. Bir karıştırayım. Eleyerek kullanacağım şimdi. Keklerde unu mutlaka elememiz gerekiyor ki güzel kabarsın. Gerçekten bu bir püf noktası ve ince bir ayrıntı. Çok da işe yarıyor. Bu karışımda iyice çırpacağız. Size biraz sıvı gibi gelebilir fakat yumurta beyazıyla buluşturduğumuzda kıvamını bulacak. Bir spatula yardımıyla yumurtanın beyazlarını söndürmeden katıyoruz. Alttan üste çevirerek hepsini kattım. 3 kere de kattım ben. Bu kıvamda olacak.
Muffin kalıbına ben küçük kağıt kalıplar koydum. İçinden daha rahat çıkarabileyim diye. Cupcake'lerimizi bir kepçe yardımıyla yarısına gelecek kadar paylaştırıyorum. Bu ölçüden 12 tane çıktı. Önceden ısınmış 170 derece fırında 22 dakikada pişti keklerim. Dakikaya bakmayalım, fırınımızı iyi tanıyalım. Görüyorsunuz ne güzel kızarmışlar. Üzerini süslemek için ben 2 yemek kaşığı labne peyniri kullandım. 2 yemek kaşığı dolusu pudra şekeri kullandım. Pudra şekeri ile labne peynirini çırpacağım. 1,5 yemek kaşığı toz şeker vardı. Onu da çileğin üzerine koyup blenderla ezdim. Donmuş çilek kullandım ben. İsterseniz farklı şeylerle de süsleyebilirsiniz. Mesela marmelatla süsleyebilirsiniz. Reçel meyveleriyle süsleyebilirsiniz. Eğer ki donmuş meyveyle süsleyecekseniz benimki gibi hemen servisten önce yapalım ki beklediği zaman tabii ki meyveli karışımımız çözülecek ve akacak. Çok bekletmememiz lazım onu. Şimdi bu şekilde evet kıvamı çok güzel. Fakat beklediği zaman tabii ki sıvılaşacaklar. Ne kadar şık oldu değil mi? Evet, bu şekilde süsledim ben. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Beğen butonuna basın lütfen. Kanalımıza abone olun ki yeni tariflerde buluşalım. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın. Bakmak ister misiniz dokusuna? Evet.